Bağlantısını göstereceğim veya normal bir sigorta nasıl bağlanır. Tabii bu kombimiz değil, bu bizim doğalgaz şofbenimiz. Hepsi de fark etmiyor. Aynı şekilde bağlanıyor. Sigorta bağlamayı ben size göstereceğim. Şimdi ilk önce sigortaya gelen elektriği, yani enerjiyi bir tespit etmemiz lazım. Hangisinde elektrik var, hangisinde elektrik yok, ona bakacağız. Ercan, sigortalar açık mı? Evet. Bu sol elimde tuttuğumda elektrik var. Bunda da elektrik yok, nötr. Şimdi Ercan, sigortayı kapatabilirsin. Evet, şimdi elektrik bunda. Şimdi sigortaya her zaman aşağıdan elektrik giriyor, tamam mı? Bunu aşağıdan vereceğiz. Verelim. Yeterli bir uzunlukta kesiyoruz. Bunu ilk önce biz bir aşağı takıyoruz. Evet, elektriğimizi verdik. Şimdi bu da bizim nötrümüz, yani elektrik olmayan kablomuz. Şimdi de aldık kombimizin elektrik enerji kablosunu aldık. Şimdi burada üç tane var. Artı, eksi, bir de topraklama olarak e, üçe bölmüşler. Topraklama dediğim gibi dışı demir olan malzemelerde topraklama kullanılıyor. Yani dışını elektrik sarmasın diye. Şimdi burada bunun mavi veya kahverengi fark etmiyor.
Alo.
Buna gelen elektriği veriyoruz. Biz ne yapalım?
Dükkandayız biz.
Kahverengiye gelen elektriği veriyoruz.
Abimin orada çalıştığı yer var ya. Ha, oradayız.
Gelen elektrik yukarıda. Yani sigorta kapalı olduğu zaman burada elektriği kesiyor. Yukarı açtığınız zaman elektrik kombiye gidiyor.
He, iyi.
Anlaştık. Şimdi bunun diğer iki tane kalan kablosunu bağlayacağız. Biz de topraklamayı prizin içerisinden yaptık orada.
He,
Ee,
Arda ya ya.
bu ikisini birden, yani nötrle topraklamayı bir bağlayabilirsiniz bu şekilde böyle. Tamam mı? Ya da ayrı kablo varsa, ayrıyetten bir topraklama hattı çekildiyse bunu topraklamaya, bunu da nötre bağlayabilirsiniz. Şimdi bağlayalım.
Tamam, sağ ol. Tamam, hadi sana da kolay gelsin.
Bunu da bu araya sıkışacak şekilde.
Hadi bay bay.
İçinden alsana. İkisini. Başka bir kapı.
Evet, kablolarımızı bağladık. Şimdi bunu elektrik bantı yapmasanız da olur ama her ihtimale karşı biz yine elektrik bantımızı yapıyoruz. Çünkü elektrik yok diye bir şey yok. Dışarıdan elektrik gelir, değer, yine bir sıkıntı yaratır. Şimdi bu şekilde bağladık. Tekrar kontrol edelim. Gelen elektriği alttan verdik. Buradan doğru kombiye gidiyor. Bu da nötr. Nötr'e hem topraklamayı hem e, nötrü bir olarak bağlayabilirsiniz. Bu şekilde sigorta bağlama işimiz de bitti. Bunu böyle güzelce yapıyorsunuz. Ondan sonra kapağı var bir yerde. Kapağını da bu şekilde bağlıyorsunuz. Oluyor. Neyse bunları yapalım şimdi, video daha uzun olmasın. Dediğim gibi sigorta bağlama işi bu şekilde arkadaşlar. Yine e, beni takip edin. Size yararlı bilgiler vermeye devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı da unutmayalım bu arada. YouTube'dan Hüseyin Basmacı yazarak beni takip edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler.